Bu yıl 13.sü düzenlenen Yerel Zincirler Buluşuyor Fuar ve Konferansı'nda EVYAP firmamıza konuk olduk. Firmamızın Ticari Pazarlama Müdürü İsmail Dilmen'le birlikteyiz. Merhabalar İsmail Bey.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz sizlere. Çok kısa EVYAP'ı tanıyalım. Şu anda bu fuarda perakende sektörünün hangi ürünleriyle yer alıyorsunuz? Bunlarla alakalı da kısaca bilgi almak isteyeceğiz.
Tabii ki. EVYAP 1927 yılında Erzurum'da kurulmuş, 100. yılına 5 yılı kalmış, Türkiye'nin önde gelen yerel tedarikçi firmalarından biridir. İçerisinde bulunduğumuz kategorilere baktığımız zaman katı sabun, sıvı sabun, deodorant kategorisi, bebek bezi, ıslak mendil gibi hani aklınıza gelebilecek önemli kategorilerin neredeyse tamamında bulunuyoruz. Önemli markalarımız var. Markalarımızın neredeyse tamamı içerisinde bulunduğu kategorilerde Türkiye pazarında, hızlı tüketim sektöründe pazar lideri. Duru markamız, kişisel bakım markası olarak Duru, Emotion, Blade markalarımız var. Aynı zamanda Privacy var, Evi Baby bebek bezimiz var. Bu markalarla beraber fuarda da yer almaktayız.
Alanında önce olan tüm firmaları aslında kendi bünyenizde de şu anda bu fuarda tanıtıyorsunuz. Peki fuara nasıl hazırlandınız?
Tabii ki şimdi bu fuar bizim için şöyle düşünebilirsiniz. Hızlı tüketim sektörünün bayramı gibi düşünebilirsiniz. Senede bir kez oluyor. Bir araya geliyoruz. Burada misafirlerimizi ağırlıyoruz. Tabii ki onun öncesinde yapmış olduğumuz hazırlıklar, stand alanlarımız, yerlerimiz, ürünlerimiz, tanıtacağımız ürünler, özellikle lansmanını yeni yaptığımız ürünleri burada bulunduruyoruz. Arkadaşlarımızın, bütün gelen misafirlerimizin denemesi için ürün dağıtımlarımız oluyor. Dışarıda özellikle el yıkama standımız var. Duru likit sabunla, duru sıvı sabunla insanların kullanabileceği hem hijyen ihtiyaçlarını gideriyorlar hem de ürünümüzü denemiş oluyorlar. Bu şekilde hazırlıklarımızı tamamladık. Şu anda yer almaktayız.
Çok ciddi bir yoğunluk da var aslında şu anda sizlerin standında. Şu anda bu fuarda tanıtıyor olduğunuz lansman ürünlerinizle alakalı biraz daha detaylı bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki bu yılın başında lansmanını yaptığımız Emotion Roll-On ürünlerimiz var. Özellikle kadın tüketicilerimize hitap eden çok güçlü bir marka. O da kadın deodorant pazarında pazar lideri. Onun şu an Roll-On segmentinde de lansmanını yaptık. Ona ek olarak erkek deodorantta Blade markamızda bir lansmanımız oldu. Onu söyleyebilirim. Son olarak da daha yeni çok sıcak lansmanını yaptığımız Duru Likit Sabun lansmanımız var. O ürünlerimizi de burada sergiliyoruz. Hatta çoğu satın alma arkadaşlarımız, perakendeci arkadaşlarımız daha ürünleri raflara koymadan burada görmüş olacaklar. Kendileri de hem burada deneyecekler hem görecekler. Biz de ürünleri burada aynı zamanda anlatıyoruz. Sonrasında da tüketicilerimizle, alışverişçilerimizle buluşturmayı planlıyoruz.
Bizler de Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimizle ürünlerimizin görsellerini paylaşıyor olacağız. Peki EVYAP olarak hedef projelerimiz neler olacak?
Tabii ki şimdi Bu anlatmış olduğum projelerin üstüne gelecek yılki planlarımızı şimdiden yaptık. İçerisinde bulunduğumuz ve güçlü olduğumuz katı sabun kategorimiz, burada bir relansmanımız olacak. Güçlü bir planlamamız olacak yine. Aynı şekilde yine güçlü olarak devam ettiğimiz deodorant kategorisinde çalışmalarımız olacak. Yine sıvı sabunda çalışmalarımız olacak. Dediğim gibi, hani başta da söylediğim gibi içerisinde bulunduğumuz kategorilerin tamamında pazar liderliği hedefimiz var. Bunu gerçekleştirmek başka bir konu, bunu devam ettirmek çok daha önemli bir konu. Onun devamı için bu kategorilerimizde, bu markalarımızda yine desteklemeye devam edeceğiz.
Çok ciddi bir Ar-Ge çalışmaları var. Sonrasında da üretim süreçleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz EVYAP'ı temsilen?
Ben herkese teşekkür ediyorum. Yoğun bir katılım var. İnanılmaz bir atmosfer var burada. Özellikle pandeminin geçmiş olmasıyla beraber eski günlere dönmüş bulunmaktayız. Herkese katılımı için teşekkür ederim. Umarım faydalı, dolu dolu bir iki gün geçmiş olur.
İnşallah vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizleri takip etmeye ve izlemeye devam edin.